Filistin, üç semavi din içinde kutsal sayılan Kudüs şehrini içinde bulunduran ve bu nedenle tarih boyunca çeşitli dinsel mücadelelerin merkezi haline gelen bir coğrafya. Bir avuç toprak parçası için böylesine uzun ve sert ülkeler mücadelesi dünya tarihi boyunca ender rastlanır. Antik Yunanlıların ilk şehirlerini inşa ettikleri bir dönemde Kenanlılar denilen bir grup esrarengiz insan yakın doğuda üstünlük kurdu. Günümüzden yaklaşık dört bin yıl önce Lübnan, İsrail, Ürdün'ü ve Suriye'nin bir bölümünü kapsayan Levant bölgesinde şehirler kurdular. Yahudiler kendilerini Filistin'in en eski yerleşik toplumu olduklarını iddia ederler ancak milattan önce yirminci yüzyıldaki Filistin bölgesinin durumu incelendiğinde bu coğrafyada Kenanlıların yerleşik bir toplum oldukları tarihsel bir gerçek olarak anlaşılmaktadır. Kenan halkından Eski Ahit ve Tanah'ta Mezopotamya ve Antik Mısır metinlerinde bahsedilir. Bu da gösteriyor ki Yahudiler iddia ettikleri gibi bu toprakların en eski yerleşik toplumu değillerdir. Halbuki onlar eski ahite göre bu coğrafyanın kendilerine vaat edilmiş topraklar olduğuna inanırlar. İsrailoğulları Kenan ülkesini yaklaşık milattan önce bin beş yüz ile milattan önce bin yılları arasında ele geçirmiş ve yerleşmişlerdir. İsrailoğullarının tarihi verimli Hilal denilen bölgeye yerleşmeleriyle başlar. Tevrat'ın yaratılışa ait olan ilk kitabı Genesis'e göre Yahudi kavminin başlangıcı İbranilerdir ve Yahudi dininin kurucusu İbrahim peygamberdir. Yine Tevrat'a göre Yahudiler aynı zamanda Hazreti Nuh'un neslindendir. İbraniler kendilerini Tanrı'nın seçilmiş kavmi olarak görmüşlerdir. İbrani olan Hazreti İbrahim'in dini oğlu İshak ve İshak'ın oğlu Yakup'a geçerek İsrailoğullarının dini olmuştu. Hazreti İbrahim'in torunu Hazreti Yakup'un Yahudi tarihinde önemli bir yeri vardır. Tevrat'ta geçtiği üzere Hazreti Yakup'un ismi Tanrı için putlarla mücadele eden anlamına gelen İsrail olarak değiştirilmiştir. Hazreti İbrahim'in torunu Hazreti Yakup'un oğlu Hazreti Yusuf maliye işlerinden çok iyi anlardı. Bu sayede Mısır'da Firavun'un sağ kolu olmuş, ülkeyi kalkındırmıştı. Böylece Kenan diyarından Mısır'a göç eden İsrailoğullarının sayısı Hazreti Yusuf zamanında artış göstermiş. Fakat Yahudilerin zenginleşip Mısır ülkesinin kilit noktalarına yerleşmeleri nedeniyle Mısır firavunlarının zulümlerine uğrayarak zamanla köle durumuna düşmüşlerdir. Nesiller sonra da Hazreti Musa önderliğinde Mısır'dan Kenan iline mucizevi bir şekilde giderek kölelikten kurtulmuşlardır. Tevrat bu döneme çıkış demektedir ve Mısır'dan çıkış Yahudilerin özgürlüklerinin evrensel bir simgesi olmuştur. Mısır'dan göç eden Yahudiler Filistin'e hakim olmak için bu ülkeye adını vermiş olan Filistinlilerle ve çeşitli halklarla mücadele etmiş ve milattan önce bin iki yüz otuz dörtten sonra Filistin'e hakim olmuşlardır. Milattan önce bin yirmiye gelindiğinde ise ilk Yahudi kralı olarak başa geçen Saul, dağınık İsrail aşiretlerini bir arada tutmaya gayret etmiş ve bu Saul adlı kraldan sonra oğlu Davut hem peygamber hem kral olmuştur.
Milattan önce bin dört dokuz yüz altmış beş tarihleri arasında Hazreti Davut on iki İbrani kabilesini tek bir krallıkta toplayınca Kudüs'ü ele geçirerek bu şehri ilk Yahudi devletinin başkenti yapmıştır. Hazreti Davut ayrıca kral olduğu dönemde Tevrat'a ilaveler de yapmış ve bu kutsal kitaba Zebur denmiştir. Davut ölmeden önce ise oğlu Süleyman'ı tahta çıkararak kral ilan etmiştir. Milattan önce dokuz yüz altmış beş dokuz yüz otuz tarihleri arasında krallığını yürüten Hazreti Süleyman'ın dönemi Yahudi tarihinin en parlak dönemidir. Süleyman ilk Yahudi tapınağını inşa ettirerek Kudüs'ü İbranilerin kutsal şehri haline getirmiş ve bu dönem birinci tapınak dönemi olarak adlandırılmıştır. Hazreti Süleyman'ın milattan önce dokuz yüz otuz yılında ölümünden sonra yetmiş yıl kadar sürmeye devam eden ilk İsrail devletinin varlığı, İsrail adı altında yaşayan bu on iki kabilenin iç ihtilafları nedeniyle sekteye uğramış, Hazreti Süleyman'ın oğlu Rehoboam'ın tahta çıktığı dönemde devlet ikiye ayrılmıştır. Biri kuzeyde İsrail kabilesinden on tanesini içine alan ve başkenti Samariye olan İsrail Krallığı, diğeri güneyde Hazreti Davut'un soyundan gelen Yahuda ve Benyamin kabilelerinin yönetiminde olan Kudüs şehrine sahip Yahuda Krallığı. Yaklaşık iki yüz yıl boyunca varlığını koruyan kuzeydeki krallık, başkent Samariye'nin düşmesiyle Asur İmparatorluğu tarafından yıkılarak hakimiyet kaybetmiştir. Yaklaşık üç yüz elli yıl boyunca ayakta kalan, milattan önce beş yüz seksen yedide çöken Yahuda Devleti ise Asur İmparatorluğu yıkıldıktan sonra kurulan Babil Krallığı'nın istilasına uğramıştır. Tüm bu gelişmeler neticesinde Kudüs Tapınağı yıkılarak Yahudiler Babil'e sürülmüşlerdir. Yahudilerin Babil esareti yaklaşık yetmiş yıl sürmüştür. Bu süre sonunda bugünkü İranlıların atası olan Persilerin hükümdarı Keyhüsrev, milattan önce beş yüz otuz sekizde Babil'i ele geçirip Babil Krallığı'na son vererek sürgündeki Yahudilerin bir yıl sonra Filistin topraklarına, yani Kudüs'e ilk dönüşlerine Ezra ve Nehemya peygamberlerin önderliğinde izin verir ve Yahudiler Kudüs'te Babilliler tarafından yıkılan tapınaklarının yerine ikinci bir tapınak inşa ederler. Milattan önce üç yüz otuz ikide Makedonya Kralı Büyük İskender'in Fırat'tan Mısır'a kadar uzanan toprakları ele geçirmesiyle Yahudi tarihinin yaklaşık iki yüz elli yıllık Helenistik dönemi başlamıştır. Makedonya Krallığı'nın Filistin'de Helenizmi yerleştirmek istemesi neticesinde Yahudilere Tevrat okumak yasaklanmış ve çok değerli kutsal tapınaklarına putperestliğin sembolü Zeus heykeli konmuştur. Bu da Yahudilerin ayaklanmasına yol açmış, Makkabi isyanı patlak vermiştir. Yunan hakimiyetinden sonra milattan önce altmış dört, milattan sonra üç yüz yirmi dört yılları arasında olmak üzere Romalılar hakimiyet kurdu. Roma orduları Kudüs'e yönelerek Babil sürgünü dönüşünde inşa edilmiş olan ikinci tapınağı yıkmayı da ihmal etmediler. Bu olaydan sonra Yahudiler milattan sonra altmış altı yetmiş üç tarihleri arasında tekrardan ayaklandılar. Bu isyanı cezalandırmak için Romalılar Yahudileri bu bölgeden sürgün ettiler. Filistin'e dönmeleri Romalılar tarafından yasaklanan Yahudiler kitleler halinde ilk etapta Kuzey Afrika, Anadolu ve Doğu Avrupa başta olmak üzere dünyanın dört bir yanına göç ettiler. Böylelikle bu ikinci sürgün hayatlarında milattan sonra yetmiş ile bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde İsrail'in kuruluşu arasında geçen bin sekiz yüz yetmiş sekiz yıllık süre boyunca artık Filistin coğrafyasında yaşayamayacaklardı. üç yüz yirmi beş yılında Roma İmparatoru Konstantin'in Hristiyanlık dinini kabul edişiyle Hristiyanlık Roma İmparatorluğu'nun resmi dini olunca Yahudiler için önemli olan Kudüs'te kiliseler inşa edildi. Yahudi-Hristiyan anlaşmazlıkları başladı. üç yüz doksan beş yılında Roma İmparatorluğu bölününce Filistin toprakları Bizans İmparatorluğu'nun payına düşmüştür. Bu dönem içinde Yahudiler hakkında ortaya sürülen iki iddia vardı. Bunlardan birincisi Yahudi halkının Hazreti İsa'nın katledilmesinden sorumlu tutulması, ikincisi ise Yahudilerin yurtsuz kalıp bütün dünyaya yayılmalarının bu olaydan kaynaklanan bir ceza olduğu inancıydı. Hristiyanlarda Yahudi düşmanlığına sebep olan bu iddialar yüzyıllarca geçerliliğini korumuş, Yahudi sürgününün asırlarca sürmesinin nedenlerini oluşturmuştur. Ortalama bir Yahudinin hayatı artık kölelik, esaret veya fakirlik içinde geçiyordu. Toplum içinde yükselemiyorlar, Tevrat okuyamıyorlar, Avrupa'da sessizlik içinde birer hiç gibi yaşıyorlardı. İslamiyet'in doğuşu ise Yahudiler için yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Arap Yarımadası'nda göç etmiş bir grup Yahudi'ye vatandaşlık hakları verildi. Dört halife devrinde İslam'ın fetih hareketi başladığı zaman Suriye bölgesi ve Kudüs hala Bizans hakimiyeti altındaydı. İslam halifeliğinin Kudüs'ü fethinde Yahudiler Bizans'tan gördükleri zulüm nedeniyle Müslümanlara yardım ettiler. Kudüs artık Müslümanlarındı. Fakat bin doksan dokuz yılında ilk Haçlı seferlerini başlatan Papa ikinci Urban'ın çağrısı üzerine Avrupa'dan kutsal toprakları kurtarma inancıyla gelen Haçlılar Kudüs'ü ele geçirerek burada Kudüs Latin Krallığı'nı kurmuşlar, Hristiyanlığı yaymak için uğraşmışlardır. Haçlıların Selahaddin Eyyubi'nin yönetimindeki Müslüman ordusu tarafından bin yüz seksen yedide bu topraklardan çıkartılmasından sonra Kudüs yeniden İslam egemenliğine girmiş ve İslam egemenliğinde Yahudilere yine belli ölçülerde özgürlükler tanınmış, hatta bir kısmının Kudüs'e dönmeleri sağlanarak burada yaşamalarına müsaade edilmiştir. Selahaddin Eyyubi'nin ölümü üzerine Haçlı orduları bin yüz doksan üçte bu bölgeyi tekrar ele geçirmişler. Ancak Haçlıların Eyyubi'den sonra Mısır'da iktidara gelen Memlük Sultanlığı'na bin iki yüz doksan birde yenilmeleriyle kutsal topraklar üzerindeki hakimiyetleri sona ermiştir. Memlüklular döneminde yine Yahudileri bazı sıkıntılar bekleyecekti. Ta ki Osmanlı İmparatorluğu'nun bin beş yüz on yedi yılında bölgeyi kontrolü altına almasıyla yaklaşık iki yüz yıl süren Memlük hakimiyeti sona ermişti. Yüzyıllar boyunca ihmal edilmiş ve sefalet içinde bırakılmış Kudüs ve çevresinde düzen tesis edilmiş, tüm dinlere mensup halklara özgürlükler tanınmıştır. Aralık bin dokuz yüz on yedi tarihine gelindiğinde ise İngiliz kuvvetleri bölgeyi ve Kudüs şehrini ele geçirmiş, dört yüz yıl süren Osmanlı hakimiyeti sona ermiştir. Yahudiler Avrupa'da yüzyıllar boyunca dışlanarak yaşadılar.
Ancak on dokuzuncu yüzyıldaki liberal düşüncelerle Avrupa'nın katı Hristiyan kimliği de hızlı bir şekilde erozyona uğramış, kilisenin öğretileri etkisini yitirip yerine seküler düşünce ve ideolojiler hakim oldukça Yahudiler üzerindeki hukuki kısıtlamalar da ortadan kalkmıştır. Yahudileri içinde yaşadıkları ülkelerin etnik ve ırksal homojenliğini bozan zararlı birer unsur olarak görüyorlardı. Avrupa'da Yahudilere yüzyıllardır uygulanan ayrımcılık en sonunda Yahudiler arasında da kendilerine ait bir devlet kurma fikrini ortaya çıkarmıştır. Fakat bu devlet nerede olacaktı? Kendilerini vaat edilmiş topraklara götürecek modern bir Mesih'in arayışına girmişler ve bu Mesih bugünkü siyasal Siyonizmin babası olan bin sekiz yüz altmışta Budapeşte'de doğan Avusturyalı Theodor Herzl'dir. Herzl tarafından on dokuzuncu yüzyılın sonlarında başlatılan Siyonist hareketin amacı Arz-ı Mevud'dur. Yani Filistin dışındaki bütün Yahudileri yine Filistin'de toplamak ve sonra da yıkılmış olan Süleyman Mabedi'ni Siyon Dağı üzerinde yeniden inşa etmektir. Siyonizm teriminin kökü olan Siyon sözcüğü ilk çağdan beri Kudüs anlamına gelmektedir. Ve Yahudilerin ilk kutsal tapınaklarının milattan önce beş yüz seksen yedide Babilliler tarafından yıkılıp Yahudilerin Babil'e sürgün edilmesinden sonra Siyon'a özel bir anlam yüklenmiştir. Tevrat'a göre Tanrı bu kutsal toprakları kıyamete kadar İbrahim peygamber ve onun ümmetine vermiştir. Bu inanç çerçevesinde Yahudiler için Siyon dedikleri Kudüs ve çevresine dönmek, kralları Süleyman tarafından yapılmış kutsal mabetleri Beyt-i Makdis'i yeniden inşa etmek, daha sonra üstün Yahudi ırkını Nil'den Fırat'a ve nihayet tüm dünyaya ekonomik ve her türlü güç bakımından hakim kılmak Tevrat'ın ana prensibini oluşturmaktadır. Herzl yirmi yedi Ağustos bin sekiz yüz doksan yedi tarihinde İsviçre'nin Basel kentinde birinci Siyonist Kongresi'ni toplamaya muvaffak oldu ve bu Basel Kongresi'nde Dünya Siyonist Teşkilatı'nın temeli atıldı, başkanlığına da Theodor Herzl getirildi. Kongrenin bitiminden üç gün sonra Herzl anı defterinde şunları yazacaktı. Ben Basel'de bir Yahudi devleti tesis ettim. Bunu bugün yüksek sesle söylesem bütün dünyadan bir kahkaha tufanı yükselir. Fakat bundan beş sene sonra, belki elli sene sonra muhakkak herkes bunun böyle olduğunu anlayacak. Herzl'in o dönemlerde Osmanlı toprakları olan Filistin'e Yahudilerin yerleşmesi için ikinci. Abdülhamit'i ikna etmek üzere bin sekiz yüz doksan altı ile bin dokuz yüz iki yılları arasında İstanbul'a beş kez sefer yaptığı bilinmektedir. Çok zor durumda olan Osmanlı ekonomisinin bu topraklar karşılığında düzeltilmesi, Osmanlı'nın borçlarının kapatılması teklifi ikinci. Abdülhamit'e Yahudiler tarafından sunulmuştur. İkinci Abdülhamit ise Herzl'e şu yanıtı göndermiş. Ben bir karış bile olsa toprak satamam. Zira bu vatan bana ait değil, milletime aittir. Benim milletim bu imparatorluğu mücadelelerle canlarını ortaya koyarak kazanmışlar. Onu canlarıyla verimli kılmışlar. Bu toprak bizden sökülüp alınmadan evvel biz onu tekrar canlarımızla sularız. Bırakalım Yahudiler milyonlarını saklasınlar. Onlar Filistin'i hiç karşılıksız ele geçirebilirler. Fakat bizim yalnız cesetlerimiz taksim edilebilir. Ben canlı bir vücut üzerinde ameliyat yapılmasına müsaade edemem.
Bu yanıta karşılık Herzl ise anılarında Siyonizmin amacına ulaşması için Osmanlı'nın dağılmasını beklemeliyiz demiştir. Ve Siyonistler Osmanlı İmparatorluğu'ndan Filistin ile ilgili bir sonuç alamayınca yüzlerini İngiltere'ye çevirmişler. İngiltere Siyonist Dernekleri Başkanı Lord Rothschild on sekiz Temmuz bin dokuz yüz on yedide İngiliz Dışişleri Bakanı Balfour'a kendi imzasıyla takdim ettiği mektupta üç önemli öneride bulunmuş. Birincisi Filistin'in Yahudi vatanı olması, ikincisi Yahudilere kısıtlama getirilmeden buraya göç etmeleri, üçüncüsü ise Yahudilerin burada kendi kendilerini idare etmeleridir. İngiliz Dışişleri Bakanı Balfour'un iki Kasım bin dokuz yüz on yedide Lord Rothschild'a yazdığı yanıt mektubu şu şekildeydi. Majestelerinin hükümeti Filistin'de Yahudi halkı için bir ulusal yurt kurulmasına olumlu bakmaktadır ve İngiltere Filistin'de bulunan Yahudi olmayan toplulukların yurttaş ve dinsel haklarına ya da herhangi bir başka ülkedeki Yahudilerin sahip oldukları haklara ve siyasal statüye zarar verebilecek herhangi bir şeyin yapılmaması kaydıyla bu hedefe erişilmesi için elinden gelen tüm çabaları harcayacaktır. Bu deklarasyonu Siyonist Federasyonu'nun bilgisine sunarsanız size minnettar olacağım. bin dokuz yüz on sekizin Ekim ayında A B D Başkanı Wilson tarafından da desteklenen bu önerge aynı yıl Fransa'nın ardından İtalya'nın da desteğini aldı. Orta Çağ'da özellikle Batı Avrupa'da görülen Yahudi düşmanlığı sonucunda Yahudiler bin iki yüz doksanda İngiltere'den, bin üç yüz doksan ikide Fransa'dan, bin dört yüz doksan ikide İspanya'dan, bin dört yüz doksan yedide de Portekiz'den kovulmuşlar. Bazı Yahudiler de inançlarını gizlemek zorunda kalarak Hristiyanlığı benimsemiş gibi davranmışlardı. on beşinci yüzyılın sonlarında İspanya'da katledilen Yahudilerin sayısı yüz bini bulmuştu. Kovulan Yahudilerin bir kısmı Hollanda'ya iltica etmekle birlikte büyük bir kısmı Osmanlı'ya göç etmişti. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Orta ve Doğu Avrupa'da yeniden canlanan antisemitizm Filistin'e dalgalar halinde Yahudi göçlerinin başlamasına sebep oldu. Avrupa'daki milliyetçilik akımından en az etkilenen ve sınırları içinde üç milyon Yahudi barındıran Rusya'da Yahudiler ikinci sınıf vatandaş olarak görülüyor ve Yahudiler bulundukları şehirlerde diğer Rus vatandaşlarıyla karışmıyor, ayrı mahallelerde yaşıyorlardı. bin sekiz yüz seksen bir tarihinde Rus çarının hayatına kıyılmasıyla Rusya'da da yoğun bir Yahudi düşmanlığı başlayınca bu olaylar Yahudilerin kitleler halinde başka ülkelere göç etmesine yol açtı. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında başlayıp bin dokuz yüz on yedi Balfour bildirisiyle hızlanan Filistin'e Yahudi göçü Almanya'da bu adamın iktidara gelmesi ve Yahudi kıyımının başlamasıyla zirveye çıkmıştır. bin sekiz yüz seksen iki bin dokuz yüz üç döneminde birinci Aliyah olarak adlandırılmakta olup başta Rus Çarlığı olmak üzere Doğu Avrupa kökenli otuz beş bin kadar Yahudi Filistin topraklarına göç eder. bin dokuz yüz dörtte başlayan ikinci göç dalgası Rusya'da Yahudilerin uğramış olduğu baskılardan sonra olmuş. kırk bin kadar Yahudi Rusya'dan Filistin topraklarına göç etmiş. bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi üç arasında İngiltere'nin Filistin'i ele geçirmesiyle Rusya'daki otuz yedi bin Yahudi daha Filistin'e göç etmiş. bin dokuz yüz yirmi dört bin dokuz yüz yirmi dokuz Polonya, Macaristan ve Amerika'dan toplamda kırk sekiz bin Yahudi İngiliz mandasındaki Filistin topraklarına göç etmiş. bin dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz kırk sekizde beşinci ve en büyük kitlesel göçün nedeni bin dokuz yüz otuz üçte Almanya'da bu adamın başa gelmesi ve Avrupa ülkelerinin kapılarını Yahudilere kapatması olmuştur. Bu dönemde Filistin'deki Yahudi nüfusunun iki katından daha fazlası tek seferde Filistin'e göç etmiş. Yahudi nüfusu yüz yetmiş binden dört yüz yetmiş bine çıkmış, ardından yüz elli üç bin Yahudi daha kaçak yollarla buraya gelmiş. Sonunda bin dokuz yüz kırk sekiz yılına gelindiğinde İsrail Devleti kurulmuş, bunun neticesinde Doğu Avrupa'da ve Arap ülkelerindeki beş yüz bin Yahudi İsrail topraklarına göç etmiş ve bu göç sırasında Yemen'deki kırk dokuz bin kişilik bütün Yahudi nüfusu uçaklarla İsrail'e getirilmiş, aynı şekilde Irak'tan yüz on dört bin, İran'dan otuz bin kadar Yahudi İsrail'e katılmış. bin dokuz yüz seksen beşteki Musa operasyonunda altı haftada sekiz bin, bin dokuz yüz doksan birdeki Süleyman operasyonunda ise bir günde on beş bin Yahudi Etiyopya'dan İsrail'e taşınır. Filistin mandası İngiltere'ye verildiği sırada bin dokuz yüz on sekizlerde nüfusun yüzde doksan üçünü yedi yüz sekiz bin kişiyle Araplar, yüzde yedisini elli yedi bin kişiyle yabancılar oluşturuyordu. bin dokuz yüz kırk sekizde otuz yıllık İngiliz manda yönetimi bir milyona yaklaşan Yahudi nüfusuyla son bulmuş ve İsrail Devleti'nin bağımsızlığı ilan edilmiştir. Günümüzde İsrail sekiz nokta yedi milyonluk nüfusa sahiptir. İsrail Devleti'nin ilanından on bir dakika sonra devleti tanıyan ilk ülke A B D olmuş ve A B D'nin bu tutumu İsrail'in uluslararası alanda tanınmasının yolunu açmıştır. İsrail Devleti'nin kuruluşunu ilan etmesinden hemen sonra Arap Birliği'ne üye ülkelerden Suriye, Mısır, Ürdün, Lübnan ve Irak askeri birliklerini harekete geçirerek bu devleti ortadan kaldırma kararı almışlar ve İsrail ile Arap devletleri arasında yıllarca sürecek mücadelelerin ve perde arkasındaki çıkar dostluklarının fitili ateşlenir.